Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Hide and Seek oynuyorum. Kusura bakmayın, öyle şey çok sesli konuşamayacağım. Şey, oruç başladı biliyorsunuz. İkinci günü bugün. Benim çektiğimde ikinci gün oluyor. Tabi siz bunu ya üçüncü günü ya dördüncü günü izleyeceksiniz. Yani e, attığımda öyle olacak. O, oruç güzel geçiyor yani bu şeyde. Yani tutanlar bilir yani, çok susatmıyor da acıktırmıyor da çok. İyi geçiyor her neyse, e, bir şey söyleyeceğim. Abone sayım çok az şu anlık. E, <clears throat> lütfen izleyenler bunu paylaşsın sosyal ağlarda. Lütfen kanalıma abone olmanın olmalarını veya like atmalarını falan sağlayın lütfen arkadaşlar. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Lütfen paylaşsınlar. Evet, başlıyor. Saat gecenin bu arada bir buçuk. Bir an bir şey oldu. Ben merdivenim arkadaşlar. Şöyle gidelim bir. Şuralarda yer vardır diye umuyorum. Evet. Şimdi buraya ben geçemem. Geçemem ama nereye geçelim? Çok süper bir yer yapmışlar. Hmm, gerçi ben map'i bilmiyorum. Bir dakika. Şöyle bir ayarlayalım. Oldu mu ki ya? Neyse. Başladı. Şu an saklanıyoruz. Evet. Ha, bayağı bir şey yapan kişi var. Evet, yani saklanan kişi on yedi. Yani Hiders. Evet, bir adam önümden geçti. Öyle tutalım da. Yok yok, elimizde bir şey gözükmüyordu aynen.
Oyun beni güzel bir şey yaptı bu arada. Gelsene oğlum sen buraya. Böyle bir çakıyorum. Kılıcın canı gitmiyor ha. Neyse. Abi bak şu beni. Aha. Hadi geliyor. Oh, tamam git. Git kurtulak. Abi bu map'i bilen beni öldürür yüzde yüz. Ama buralara bakacaklarını sanmıyorum. Oraya aradılar. Yok. Tamam yani. Aha üstte var adam. <laughs> Tipe bak ya. Ha bak geliyor, gidiyorlar, haydi be. Şu yok. Hmm. Şu şey olabilir aslında. Orada biri olabilir yani. Sonracığıma başka. Başka da yok. Yani. Ee, gelse o çocuk yok la, ben vurmam. Vurmam yani. Hadi be, öldürdüler. Yazık oldu. <laughs> sekiz kişi kaldı saklanan. yedi kişi. Eyvah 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 geliyor. Oh git git git. İnşallah bir birinci oluruz. Veya işte kazanırız. Yani saklanan olarak. Hiç ev olmayız bu el. Ben bir de şey sahura hiç yatmıyorum. Ee, uyanık kalıyorum. Sahurdan sonra da birazcık oturup yatıyorum. Geç kalkıyorum. Eyvah geldi. Oh git git. Git dayı git. Yok ne dayısı lan kız. <laughs> Git teyze git. Sizin oruç nasıl gidiyor? Artık yorumlarda cevaplarsınız. Yani tutuyorsanız. Zaten tutmanız lazım. Küçükler tutmaz. Hadi. Oo, abi üstümden geçti adam ya. Adam üstümden geçti. Videonun başlığını buldum. <laughs> Oğlum adam üstümden geçti la. Aha, altı kişi kaldı. Abi çok güzel oldu ya saklandığım yer. Tabi bulamazsınız oğlum. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bu arada isterseniz e, server'ın I P'sini altta yazarım. Yani bir daha çek çektiğimde yorumlarda yazın. Yazın. <gasps> İki kere üstümden geçti lan. Üç kere üstümden geçtiler. Üç kere yanımdan ve üstümden. Tralalalalalalalala. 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 Evet arkadaşlar, kazandık. G G. Ee, dur bakalım kaç şey olmuş video. Şuradan bakalım. Video al yedi dakika mı ne olmuş? Neyse yeter yani, çok uzatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, dediğim gibi şu an abone olanlar, izleyenler, size çok teşekkür ediyorum. Ama lütfen ve lütfen sosyal yerlerde, internetlerde falan paylaşın benim kanalımı. Ki ben de çok video koyayım. Ben neden video koyamıyorum? Çünkü abone sayım az abi yani. Abone sayım bir artsın hele. Sık sık video gelecek yani. Yani lütfen yani arkadaşlar, ben bu videoyu koyacağım. Yani bu dediklerimi duyuyorsanız izliyorsunuz. Yani ben koymuştum demektir. Sesimi de bağıramıyorum çok zaten. Gecenin yarısında niye bağırayım ki? Mal mıyım? <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Paylaşmayı, like atmayı, lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda işte şunu oyna, şunu oyna Minecraft'la ilgili onu yapmayı söyle, yani şey yapmayı unutmayın, söylemeyi. Herkese iyi geceler veya işte her neyse, iyi sabah, iyi günler mi desem, iyi geceler ve iyi günler diyeyim. İyi oruçlar, iyi iftarlar. Görüşmek üzere. Herkese tekrardan iyi Ramazan-ı Şerifler. Bay bay.